İyi akşamlar herkese. 17 yıldır Skype'da yaptığımız çalışmamızı bu akşam Zoom'a taşıyoruz. Bence bizim için de bir yenilik oldu. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu akşam geçiş altı çalışmasındayız. Herkes söz alacak. İlk önce sözü Gülden arkadaşımıza veriyoruz.
Evet, hepimiz hoş geldik. Burada olan olmayan tüm köklerimizle birlikte ayrı gayrı olmadan bir görev taşımaktayız. Kelamlarımızla tüm dünyayı iyileştirmek üzere, bu iyileştirme tabii ki tüm mevcudatın iyileşmesi şeklinde olduğu için de her birimiz birbirimize birer nefes olarak yol arkadaşlığı ediyoruz ve o anda da şifamız kelamlarımızla gerçekleşiyor. Ama o şifa dediğimiz şey hep söylüyoruz. Kendimizi iyi hissetmek, duygularımızı güçlendirmek, duygularımızı yönetebilmek, bunlar aslında olduğu anda da zaten bedenlerimizdeki şifa bir haliyle gerçekleşmiş oluyor. Öncelik dünya anaya, dünya barışına ve şifaya ihtiyacı olan tüm mevcudata şifa oldu diyorum. Nezire Selçuk'un öz akışıyla her hafta okuduğumuz şifa duamız var. Yaradan ve yaşatan dünya, sana şükrettim. Sessiz ve sessizliği dürümleyen dünya, yaşam için senleşen her diriye şükrettim. Senden, sistem ve nizamdan beklentim, ilmim ve hakikiyetimdir. Ben bana ait olan tüm yaşamlara hürmetliyim. Benim insana K, R, Si, Sa, Hu, Si, K diyerek kattığım bilgi onu şifalandırır. Katmakta olduğum tüm bilgiler herkese şifa olsun. Okuyan ve okumayan tüm insanlığa şifa oldu. İşte bu. Sevgi sizi size kaynak yapan en yüksek kalemdir. Sistem sevgiden sonra gelir ve sizi korur. Kutsal yaşam sizin kaptanlığınızda oluşturulur ve katı yaşam sayfalamaları ile kontrol kurulur. Tüm mevcudata şifa oldu. Amin diyorum. Bugün evet Zoom'la başladık ve bahar geçiş altı derken o sırada çalışmamızın adının Düzen Gücü olarak Düzen Gücü 1 olarak yenilediğimizi ifade etmek istiyorum. Düzen Gücü. Düzen Gücü ve Sultanlık kitabımız sayfa 260. Doğal dünyada iyi ve kötü aynı diri yücelikte meşale olur. Her biri kendi deresinde akar, onlardan hiçbiri diğerini aşıp geçmez. Bu kesindir. Düne baktığımız zaman hakiki yoğunluk bilgi kodlarıyla dinlenirken cennet dereler ışık koyulukları halindeydiler. Şu ana baktığımızda da kimi sayfalarda huzur var, kimi sayfalarda ise huzur yok. Onlara ses katıp bizim cevher olan din dinleriyle Bir olduğumuzu ve yoğunlaştıkça güçlendiğimizi bildirdik. Onlar ise bizi kayıtlardan çıkarmak için çalıştılar. Buyurun bakın ne oldu. Ocak kontrol edilemedi ve yaratanın yarattıkları olan yücelikler hırslandılar. Onlar dere olup akmak istemediler. Bizler ise onlara hakim olsunlar diye kontrol edici diriliklerimizi kayıtladık. Başları eğik ise kendi yolcularının kontrolsüzlüğündendir diye devam ediyor. Evet, düzen gücü 1. Hay dedik. Hay dedik. Bizler canlı birer, bizler canlı birer yol, bizler canlı birer yoluz çalışmalarımızda. Bu dönemde yeni düzenin gücüyle yıllar yılı daha da güçlenecek bir çalışma gerçekleştirmekteyiz. Yeni sayfalanışlar hepimizin birlik kayıtlarında mevcut ve biliriz ki insan ışık her zaman birlik halindedir. Dünü hak ettik ve her dünü yarınlara tohum yapmak için, her dünü yarınlara tohum yapmak için çalışmaktayız. Tüm insanlığın yarattığı, yaşattığı, tüm insanlığın yarattığı, yaşattığı kendi yoğunlukları ve tohumlarıdır. İşte yaşamak deriz ya da yaşamamak. Biliriz ki herkes kendini bildiği, bulduğu, olduğu noktada Bisui, barış, sevgi, umman olan, imparator olan, kaynak olan insan tüm mevcudatla birlik halinde ve yolda. Şimdiden şimdiye diyorum, teşekkür ediyorum. Hepimizin yüreklerine sağlık.
Yüreğine sağlık Güldencim. Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldin diyoruz. Evet, biz harf sırasına göre gideceğiz, alfabetik olarak. Öncelikle İpek.
E, tamam. İfade gönderemedim. Hepimizin yüreğine sağlık. Yıkıp geçilen kaleler var. Taşlarla örülen yollar, çitlerle korunan bahçeler, tellerden kafesler var. Kafeslerde canlar, sevgiye geçitler var. Açıldı tüm yollar, mutlu yaşadı canlılar. Hep birlikte düzen içinde. Mutlandık, umutlandık, haykırdık, kurtardık tüm canları, bitirdik savaşları. Daha fazla insan olduk, yaşam olduk yaşamlara. Tüm varlık mutlu, huzurlu, sevgi dolu yaşadı. Amin. Şükürler olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. İzmirli İpek.
Herkese iyi akşamlar diliyorum. Ben de bu akşam öncelikle Sultanlık Kitabı sayfa 483'ü açtım. Mekteplerin hepsi bana ben ilmini anlatır. Bana ben tabiatından ışık yakar, katar. Her mektep İsa'yı kendi diriliği ile diller. Musa'yı yetkin kodların ışıklarında yine kendi diriliği ile diller. Mustafa ışığını kendi dürümlerinde bildirir ve yarım olur. Onun yolunda kendi yolunu diller. Hani ani kapılar kapatılır, hani ışıklar söner, hani yol kapanır da zarar gören her diri kodlarını kendi tohumlarında diriltir ya, işte yarım. Arzın son katları bunu başardılar. Her yüceyi namaz kılarken kontrol ettiler. Çürük olmayan ışıklar ile çürük olan ışıkları ayırdılar. İşte yarım onlar çalışmalarında biz oldular. İnsana insanlık anlattılar. Yezidlerden birisi bizi bizle dinlediğinde, bize birleştiğinde, bizden birlik olup aktığında işte biz zorun huzurunda olup yüceltilenlerle oluruz. Buruk olan her yürek bütün tartılarında buruktur. Yoğun olan her yürek bütün kütlelerin hakikiyetinde yoğundur. Her düzende yoğundur. İşte yarım amin. Kesirleşmekten çok dirilmek ister yoğunluk. Her yüceyi ışıtmak ister. Bilmek ister diri yüreği. Bilmek ister aşığı. Bilecek ise bilir ama yoğun hakiki ışık olan kendi diriliğinde bilmelidir her şeyi. Bugünkü çalışmamız için Gülden düzen gücü mü demişti. Ben orayı tekrar rica edebilir miyim Gülden'den?
Evet, düzen gücü.
Düzen gücü bir çalışmamız. 7 Mayıs 2025 Çarşamba, Düzen Gücü bir çalışmamız. Işığımızı yükselttik, arındık, altın ışık yıllarına hızla geçiyoruz. Huzurla, aidiyetle, refahla ve barışla, birlik olarak bir tek bilinciyle, özümüzle, sözümüzle geldik, geçtik bu ses verişle. Çok şükür görevimiz buydu ve biz görevimizi layıkıyla icra ettik bütünde. Şimdilik bu. Hepimizin yüreğine sağlık. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz. Senin de yüreğine sağlık. Evet, yeni tanıştığımız arkadaşımız var. Müezzez Bey. Muzo diye yazıyor.
Merhabalar.
İyi akşamlar, sizi dinleyelim.
Evet.
İyi akşamlar. Şöyle düzen gücü çalışmamız hayırlı olsun. Tabii ki altın ışık yılları başladıysa o altın ışık yıllarına yeni yollar döşenen altın ışık yolları dediğimiz yolları döşüyoruz anlamına gelir bu. Çünkü bu yollar ancak o yıllara ait olan yollardır. Doğal olarak yürüdüğümüz her adımda biz altının ışıksal yollarında yeninin gücüyle bilinmek istemek ile alakalı olan bilinmeyenin uygun ortam ve koşullarda ortaya çıkmasıyla oluşan yeninin yenisini altın ışık yollarına kayıtlıyoruz anlamına gelir bu. Hay dedik, hay olsun, hayırlı olsun. Teşekkür ederim.
Yüreğinize sağlık.
Şimdilik.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz tekrar aramıza. Evet, Nermin Hanım, sizi dinliyoruz.
Evet, tekrar iyi akşamlar hepimize. Ben de Sultanlık Kitabı sayfa 22'den seslenmek istiyorum. Bu arada öncelikle belirteyim, kalbimin derinliklerinden inanılmaz bir hafiflik ve şimdiye kadar hissetmediğim bir his, yani ne olduğunu tam bilmiyorum ama çok güzel bir şey. Yani sizleri dinlerken, anlatımları dinlerken bunu çok hissettim. Mutlulukla bildiririz ki zaman ilmini her dil yeniden ve yeniden dinleyebilmektedir. Her dil bütünlükle birleşerek bizleri güçlendirmektedir. Eğer yol açıp devrelerden güç alabilirsek ışıkları söndürmek imkansızlaşır. Geçen ve her zaman geçen ve zaman sessizliğinde birleşin. İnsana iman gerek ki yol tabiatın gücü ile dinlenebilsin. Bütünlükle birleşiktirler. Birleşimlerde ortaklıklar olur. Başarılı olunur ya da hakim olunamaz ve zaman sonsuzluğunda güç kapıları kapanır. Her yüreğin kendi kaynak tabiatı dinletmesi ve yolun huzurunda birlikte dirilmesi gerekir. Her birimiz zaman ilmini ya hak ederiz ya da hak etmeyiz. Ama biri bizi alır, dümen ondadır. Bize birleşir ve bizden cevher alıp devrelerini açıp yüreklerimizi diriliklere birleştirir. Sonsuzluğun gücü budur. Amin.
Yüreğinize sağlık.
Hepimizin yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sesiniz biraz sizin az geliyor. Yani bir daha biraz daha güçlü rica edelim, oldu mu?
Tamam, olur tabii ki.
Belki mikrofona uzaksınız.
Kulaklık kullanıyorum.
Ha, mesela şimdi daha iyi.
Kulaklığımı biliyorum.
Hı hı,
Ha, biraz sesi kısık kalmış.
hı hı, anladım, tamam.
Sesi kısık kalmış.
Ama duyuldu, sıkıntı yok. Evet. Yurdagül'cüm seni dinliyoruz canım.
İyi akşamlar diliyorum ben de. Kusura bakmayın biraz geç katıldım. İçeride misafirim var ama katılmayı çok istedim. Ben de Sultanlık Kitabı 181'den okumak isterim izninizle. Bugün düzen ilmini yeni diller dinlemeliydi. Her yürek bu düzeni kemal yüreğiyle birleştikten insan soyuna, insan düzenine, insan yoluna açıklamalıydı. Her an sınır aşan yürek, birleşik ışığın yoğunluğunu sisteme hep anlatmakta ama hakikiyet kodlarında da anlatmalıydı. Turan zamandır, ışığın zamanı. Ama bu zamanda Turan diyen kaç ilmi hak var? Kimse Turan ışık koyuluğu olduğunu bilmez. Zırhın hakimleri de bilmezler. Bütün bunlar Tanrı soyu tarafından, ana katlarda, ışık yoğunluklarında, insan ışıklara anlatılmalıydı. Kar toprağa inen her yüce can seni tanır ama başka dümeni tahditli olanları da tanımalıydı. Bir tane insan olduğu söylenemez. Başka insanlar da var. Bu halde niye onlar tartışılmaz? Tanrı'ya deyin ki insan ışıktır. O hakim olan yüceliktir. Sisler arkasında yücelerin gelişlerini bekleyin. Bu suidir ve o hatta affeder ve yolu bulur. Sultanlığın en güçlüsü olan o. Kural koydu. Kim kendi olursa onunla olur. Sultan olan insan savaşa girdiğinde hata affetmez. Bugün savaşı biz kaybettik ama yarın biz bu savaşı mutlaka kazanacağız. İşte o gün geldiğinde mutlaka can düzenler bizi tanıyacaklar. İyi akşamlar dilerim herkese.
İyi akşamlar. Yüreğine sağlık Yurdagül. Teşekkür ederim.
Hepimizin yüreğine sağlık. Teşekkür ederim.
Evet. Ben de bu akşam yeni çalışma hayırlı olsun. Evet, ben de sayfa 145'i açtım.
Not edeyim. Evet. Altın tını kesinlikle sınır aşıp ilmi hak olana indi. Buna kesin olarak emin olduk. Şükürler olsun. Şimdi bizi bizde dille de ses katlarında ışık yakalım. Can, ses kapıları her yücede yoktur. Sadece büyük düzen katlarında bu kapılar mevcuttur. Elden gelen yapıldı ama ses katları sınır koymuş. Kimse sınırsızlık kayıtlarından güç alamamakta. Bunun sebebi var. Kardeş kardeşi güçsüz bırakmakta. Her din kendi yüreğindekini bilip diğerini bilmek istememekte. Başlangıçtan beri hakiki yoğunlukların cevherinde görev taşındı ama hakiki yoğunluklar dahi kaynak kodlarını kutsal ışıktan dilleyemediler. Bir ten ile birkaç ten aynı diri yücelikte bir olabilseler, namaz zamanlarında ışık sönmez. Bunu dahi başaramadılar. Sahip oldukları her şeyi yazık ki kabir dönemleri için yarattılar. Sayfa 145. Evet, geçmişten bir kesit okudum size. Çok şükür burada sözü edilen bütün zafiyetleri aşmış bulunuyor insanoğlu. Artık insan ses kapılarından seslenmekte. Ses kapıları ışık kapılarından çok ötededir ve düzen kurucuların kapılarıdır. Bu ses kapıları tohumları dilleyebilenlerin kapılarıdır. Tohumlar sessizlikte bekleşirler. Bunlar insan soyunun tohumlarıdır. Ölülük dediğimiz haldir. Ne zaman ki sessizlik seslenir, işte o tohumlar yaşama kodlanır. Yaşam bir suidir, barıştır, sevgidir. Umman olan, imparator olan insanın ilmidir. İnsan artık ışık varlık olarak dünyadadır. Bütün kapıların ötesinde o diri bir yüceliktir. Artık o sadece dünya ve bu bedenle sınırlı değildir. Her andır. Her an olan insan herkesle bir ve bütündür. Büyük kültün gücüdür. Her anı diller, dilledikçe zamanın ışığında yenilik yapar, güçlenir, yeni bilgiler katar kendine ve yeni sır olan bilgileri sırlar ve güçlenir. Düzen yeni bir gün kuruluşudur. Bu yaratımdır. Biz buna Kodlama diyoruz. Artık insan kelamdır, kodlarla seslenir ve yarınları yaratır. Dünün gücünü bilir, barış kapılarını açmıştır, sevginin gücüyle çalışmaktadır. Herkes olduğunu bilendir. Bildiğini diller, sınırsızdır. İnsan tahditlenemez bir güçtür. Ve bugün artık yarınları cennet olarak kodlayabilmektedir. Meclisimiz süper insanlık realitesinin gücüyle çalışmaktadır. Kutsal şavkı bu meclisle biz de dünya toprağına her birimiz kendi yoğunluğumuzdan görev taşıyarak indirmekteyiz. Burada olmak bir mutluluk kaynağı, bir huzur, bütüne hizmet ettiğimiz için hepimiz burada kulluk yapıyoruz. Ne mutlu burada bugün buluşabildik diyorum. Son sözü Gülden arkadaşıma vereyim.
Teşekkür ederim. Sultanlık kitabımızla başlayacağım ama Tapduk Emre ve Muazzez İlmiye Çığ da bizimle şu anda. Onlar da bizimle birlikte çalışmalar. Tapduk Emre Hakikat Şelalesi'nden hep birlikte ses veriyoruz der. Önceden ben bilmem zikrinden konuşurdum. Şimdi bilen, bulan, olan meclisle birlikte, bilen, bulan, olan meclisle birlikte ses vermekteyim. Ölenler yok. Öldüğünü sananlar var. Hep birlikte eşyanın dilinde diriliş var. Muazzez İlmiye Çığ da Sümer'le Ludingra ile birlikte hep birlikte Süper İnsanlık Meclisi'nden ses vermekteyiz. Çağıl çağıl akan o seslerimizle her anda, her mevcudatta var olan şimdi de ses vermekteyiz der Muazzez İlmiye Çığ'da.
Sultanlık kitabımız sayfa 382. Yeni düzenleri kurduk, yeni kontrol koyuluklarında ışıdık. Kendi dilimizde din olduk, dünya düzeninde dümen olduk, iş budur. Yeniden yetkin tabiat yeşermekte, yeniden ışık yanmakta ve yeniden tabiatın tohumları yeşermekte. Amin. Ra-Ka hakiki birleşen diri bir yücedir. Ra-Ha zamanın dili ve yoludur. İş budur. Resimler ilmi yoğunlaştırır, ruhsal dili kontrol eder ve sonsuzluğun diliyle yüreği diriltir. Birleşir, hak eder, akar. Amin. Sayfa 382 devamını okumak isteyen arkadaşlarımız bakabilirler.
Ben bir söz alabilir miyim?
Bir saniye lütfen.
Bittikten sonra olur mu?
Ha, hayır, şimdi değil de.
Tabii, pardon.
Evet Gülden.
Tabii, pardon.
Zaman ilmin kaynağı, zaman ilmin kaynağıdır ve altın insan, altın insan, altın toplum olarak yeni dönemini düzenin gücü olarak hak etti ve yarattı. Birlik kapısı insanlık için yaratılan güçlü bir yaşam kaydıdır ve o kapıya, o yaşama varmış, o yaşama, o kapıya varan, yaşama varmış ve yarınları kodlayıp sonsuzlaştırmaktadır. Bugün geldiğimiz noktada herkes kendi olup kontrol kurmaktadır. Her dürümde birleşik ışık halinde tüm yaşamları kayıtlamaktadır. Yaşamak, yaşamak ve dahi her anda yaşamak deriz. Hep birlikte yenilenmekteyiz ve birleşikte bütüne hizmetteyiz. Altın insan, altın toplum, şimdi de şimdilik diyorum. Teşekkür.
Yüreğine sağlık. Biz teşekkür ederiz. Evet Müezzez Bey, bir şey söyleyecektiniz.
Şöyle, yani böyle ara ara akışlar gelir, onları paylaşmak adına söylüyorum. Bana benim diye dediğimiz düzenin gücünün, bugünkü düzen gücünün aslında bilinenin, bizim bilinen diye bildiğimiz her şeyin aslında daha ötesine ve tersine işlenen, yani aslında kulvarların bulvarlar dediği ve bulduğumuz bu yolları, açtığımız bu yolları aslında B'nin ilmi, yani bana benim, B'nin ilmi denilen A'nın ilminden çıkıp B'nin ilmine giren bir düzenden bahsediyor. Buradaki ters üçgen. Bilinenin Yani görme, duyma, konuşmanın artık göreceksin, duyacaksın, konuşacaksın anlamındaki evrilip çevrilmesidir ki bu yolların ışıyan tarafıdır. RKH denilen ki Ra'nın K ve H'sı bir de Ba'sı var. Ba denilen derinlik, K denilen göksel yüceliğin ortada La ile insanın ifade ettiği kapılarıdır. İlmin bilinen kısmının ötesindeki bilinmeyene açılmak tarafı bugüne kadar ötelenen her şeyin bilinir olduğu hale dönüşmesidir ki bu işte ters üçgen B'nin programı denilen bilinmeyenin aralandığı ve aslında bilinmek istemenin de kendisini ifade etme yöntemi ile her şeylerin ışıksal alanda aydınlandığı bir çalışma düzen programı olarak nitelendiriyorum. Şimdilik böyle.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Evet, söz almak isteyen var mıydı?
Yok, teşekkürler.
Teşekkür ederiz arkadaşlar. Ya pazartesi ya cumartesi dernekte ya da haftaya burada görüşmek üzere. Herkese